Merhaba arkadaşlar. Deneme, deneme bir, iki, üç serimizde kırk beşinci denemeyle devam ediyoruz ve birinci sorumuzda başlıyoruz. Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe yukarıdakilerden hangilerinde azalma meydana gelir? Güneş ışınlarının geliş açısı daha da küçülür arkadaşlar. Çünkü ekvatordan uzaklaşıyoruz ya da güneş ışınlarının dik geldiği yerlerden uzaklaşıyoruz. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi sıcaklık azaldığı için uzayacaktır. Gece gündüz arasındaki süre farkı yirmi bir Mart yirmi üç Eylül artacaktır. Denizlerdeki tuzluk oranında ise yine bir azalma meydana gelecek. Çünkü güneş ışınları daha eğik açıyla geliyor. Sıcaklık daha az, buharlaşma daha az olduğu için denizdeki tuzluk oranı da azalıyor. Buna bağlı olarak bir ve dört yani C şıkkı bu sorumuzda doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda delta ovaları akarsuların taşıdığı materyalleri denize döküldükleri yerlerde biriktirmesiyle oluşan üçgen biçimli arazilerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi delta ovası değildir? Bafra bir delta ovası, Çukurova delta, Selçuk deltadır, Balat delta yine ki özellikle baktığımızda Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat deltası, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Çukurova, yine e, burada Kızılırmak'ın oluşturduğu Bafra Ovası ve yine e, Küçük Menderes'in oluşturduğu Selçuk Ovaları delta ovası olarak karşımıza çıkmakta. Ama Ergene tektonik bir ovadır. E, bir delta ovası değildir. Bu nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda yatı ile İzmir'den yola çıkan bir iş insanı harita üzerinde işaretli üç körfeze birer üç körfezde birer gün konaklamıştır. Buna göre iş insanının konakladığı körfezler sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi tabii buna benzer soruların orta öğretimde çıkma ihtimali var arkadaşlar. Ama lisans bazında bu tür sorular çok fazla tercih edilmiyor. Ki burada baktığımızda Güllük Körfezi bir numara, iki numara Gökova, üç numara ise Fethiye Körfezi şeklinde sıralanmaktadır. Tabii bilgi sorusu olduğu için direkt bunların yerini bilmek gerekiyor. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzda Türkiye'de Ege bölgesine ait aşağıdaki özelliklerden hangisinde yeryüzü şekillerinin etkisi yoktur diyor. Menteşe yöresinde orografik yağışların görülmesi dağların kıyıya paralel uzanmasıyla alakalı. Burada yeryüzü şekillerinin etkisi var. Maki bitki örtüsünün iç kısımlara kadar sokulması dağların kıyıya dik uzanmasıyla alakalı. Yer şekilleriyle etkisi var. Kıyıdan iki yüz kilometre iç kesimlere kadar nemli havanın sokulması dağların kıyıya dik uzanmasıyla alakalı. Yine yer şekillerinin etkisi var. Akarsuların menderes çizerek akması, eğimin azalması, yer şekillerinin etkisi var. Edremit Körfezi ve Ayvalık yöresinde zeytin yetiştirilmesi Akdeniz ikliminin görülmesiyle alakalıdır. Yani burada dağların uzanışı ya da buna benzer bir şey etkili değil. Direkt orada görülen iklimle alakalıdır. Bu nedenle doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim.
Beşinci sorumuzda yukarıdaki Türkiye haritası üzerinde işaretli ovalardan hangisi fiziki haritada farklı bir renkle gösterilir demiş. Şimdi Bafra ki deltaların tamamı yeşil renkle gösterilir çünkü deniz seviyesine yakın. Bunun yanında Sakarya'nın olduğu kısım yeşil. Yine Bursa'nın olduğu kısım yeşil, Balıkesir kıyı kesimi yine. Bunun yanında yine Hatay'ın olduğu kısımda yeşil renkler söz konusu. Ama iki numara daha çok turuncu ve kahverengiye dönük renklerin olduğu bir alan. Yani bu dördü yeşil renkken iki numara farklı bir renkte olduğundan doğru cevabımızı yine B şıkkı olarak aldık. Altıncı sorumuzda Türkiye'de bulunan aşağıdaki toprak tiplerinden hangisinin oluşumunda iklim etkisinden söz edilemez? Eğer böyle bir soru çıkıyorsa özellikle e, bu toprakların taşınmış topraklar olduğunu biliyoruz. İklim ve anakaya özelliğinden söz edilemez dediğinde biz taşınmış olan alüvyal, kolüvyal, litosol, regosol, moren ve lös gibi toprakları alıyoruz. Bu nedenle e, podzol zonal topraktır. Bulunduğu yerin iklim ve anakaya özelliğini taşır. Çernezyom yerli zonal topraktır. Bu da yine taşır. Terrarosalar aynı şekilde. Kahverengi orman toprağı aynı şekilde ama litosoller özellikle akarsuyun taşıdığı çakıllı boyutta olan toprak tipidir. Bu nedenle taşınmış olduğu için, azonal olduğu için iklim ve anakaya özelliğini o alanda taşımıyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yedinci sorumuzda aşağıdaki alanlardan hangisinde deprem riski daha fazladır? Yıldız Dağları deprem riskinin az olduğu bir yerdir. Anamur Masifi ki deprem riskinin az olduğu bir yer. Tuzgölü çevresi az ama Kuzey Anadolu fay hattının başladığı Saros Körfezi'nin bulunduğu alanda ise deprem riski daha yüksektir. Sinop çevresi yine Saros Körfezi'ne göre daha az deprem riskine sahip ya da e, orada daha az deprem riski var. O nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuza geldik. Türkiye'nin iki bin on sekiz yılı nüfus piramidine bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Sol tarafta erkek nüfus oranları, sağ tarafta kadın nüfus oranları verilmiş. sıfır on dört yaş grubundaki nüfus oranını ki kadın ve erkek nüfus oranlarını toplayarak bulabilirim. Erkek kadın nüfusun oranlarını yine kıyaslayabilirim. Bunun yanında çalışma çağındaki nüfus oranını on beş altmış dört yaş aralığına bakarak bulabilirim. Çalışan nüfus miktarını ise bu grafikten çıkartamam. Çünkü on beş altmış dört yaş grubundaki oransal bazda burada ne kadar çalışıyor bunu bilemiyorum. Doğum oranlarındaki azalma şu şekilde kıyaslanıyor ki otuz otuz dört yaş grubundaki insanların daha önce, tabii otuz otuz beş yıl önce alt kısımda, yani daha fazla doğumların olduğu kısımda yorumlayabiliyorum. Yani bunlar çünkü sıfır dört yaş grubundaydı otuz otuz dört yıl önce. O nedenle bir azalma olmuş şeklinde, daha da doğum oranları azaldı şeklinde bir yorum yapabiliyorum. Bu nedenle doğru cevabım D şıkkı oldu.
Dokuzuncu sorumuzda aşağıdaki haritada Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu alanlar gösterilmiş. Bu haritada numaralanmış alanlardan hangisinde nüfusun seyrek olmasında iklim koşullarının olumsuz olmasının bir etkisi yoktur? Erzurum Kars'ta etkili soğuk hava. Bunun yanında Sivas çevresi etkili, Hakkari çevresi etkili, Tuzgölü çevresi kurak bir iklime sahip, yağışın az olması etkili ama bir numara nemli ılıman iklimler arasında. Tabii nemli derken iç kesimlere göre daha nemli olmasından bahsediyoruz. Yoksa çok yağış alan bir yer şeklinde algılanmasın. E, kıyılar genelde nemli iklimin olduğu alanlardır. E, ama bu alanda özellikle nemli, nemli bir iklim ya da ılıman bir iklim olduğu halde seyrek nüfuslanmasında ulaşım yollarına, ana ulaşım yollarına uzak ya da sapa kalması, işte sanayinin gelişmemesi gibi faktörler etkili olmaktadır. O nedenle doğru cevabımın A şıkkı olduğunu söyleyelim. onuncu sorumuzda Türkiye'nin nüfusuna ilişkin aşağıdaki durumlardan hangisi bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında gerçekleşmemiştir diyor. Hatay'ın ana vatana katılması ki bu bin dokuz yüz otuz dokuz döneminde olmuştu. altıdan fazla çocuğu olan ailelere ödenek sağlanması yine o dönemde yapılan teşviklerden birisiydi. Nüfusu kontrol altına almak için Nüfus Planlaması Genel Müdürlüğü kurulmuş diyor. Bu o dönemde olamaz arkadaşlar. Çünkü nüfus planlaması değil, nüfusu arttırıcı etkenler söz konusuydu. Özellikle bu altmıştan sonraki dönem içinde geçerli e, özellikler arasında geliyor. Bulgaristan'dan Türkiye'ye yaklaşık yüz elli dört bin göçmen gelmiş ki Balkanlardan Türk göçü yaşanmıştı. Çıkarılan bir ceza kanunu ile çocuk düşürme ve düşürtme yasaklanmış, yine nüfusu arttırıcı bir önlem olarak o dönemde alınmış e, bazı özelliklerden birisi oldu. C şıkkı doğru cevabımız. on birinci soruda endüstri kuruluşları ile binaların ısıtılmasında kullanılan fosil yakıtların çevreye saldığı duman ve o çevrede bulunan yoğun sisin karışımı ile Londra tipi hava kirliliği meydana gelir. Buna göre aşağıdaki ovalardan hangisinde Londra tipi hava kirliliği daha fazla görülür? Ki burada sanayileşmiş bir alan olması gerekiyor. Bu da İzmit Dilovası olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça sanayinin yoğun olduğu alanlar arasında geliyor. Hani diğerlerine kıyasla daha fazla görülme ihtimali söz konusu. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. on ikinci sorumuzda yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de uygulanan çevre koruma projeleri arasında yer alır demiş. Yeşil Kuşak, Meşe Denizi, bunun yanında Sultan Sazlığı ki bataklık alanların korunması, bunun yanında meşe ağaçlandırma çalışmaları için yine yapılan e, uygulamalardan birisiydi. E, ki bunlar özellikle Türkiye'de çevre koruma amaçlı yapılan e, projeler arasında geliyor arkadaşlar. Üçünü de almak mümkün. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
on üçüncü sorumuzda Türkiye'nin maden çeşitliliği ve rezervi bakımından dünyanın ilk on ülkesi içerisinde yer alması, uluslararası platformda önemli bir yer edinmesi, Türkiye'nin güçlü bir devlet olabileceğine dair algıların artması, ithalat giderlerinin artması, ekonomik katkılarından hangilerini sağlamıştır diyor ki uluslararası platformda önemli bir yer olması ki maden çeşitliliği ve rezervi bakımından önemli bir ülke olması bunu arttırabilir. Türkiye'nin güçlü bir devlet olabileceğine dair algıların artması yine maden çeşitliliği ve rezervi bakımından ilk onda yer almamızda etkili olacaktır. Ama ithalat giderleri değil, e, tabii ki dışarıdan çok fazla almayacağız. Bu kanı e, dikkate alınıyor. Tabii bu belli madenlerin artması ya da yeni rezervlerin bulunmasıyla da alakalı bir şeydir. E, bir ve ikiyi doğru cevap olarak aldık. Yani C şıkkı doğru cevabım oldu. on dördüncü sorumuzda yukarıda verilen tarım ürünlerinden hangilerinin ekim alanını sınırlandıran faktör iklim koşulları değildir? Haşhaş devlet tarafından sınırlandırılır, iklim koşulları etkili değil bunda. Tütün tabi sınırlandıran faktörler dediği için tütünün özellikle devlet tarafından yine koruma altına alınması, kota uygulaması artı yine kaliteyi korumak adına devletin bu konuda bazı sınırlandırmaları söz konusu. Ha, tabii ki her ürünün e, ilk belli bir iklim isteği var. Ama bunlar iklim dışında devlet tarafından sınırlandırıldığı için e, iklim koşulları ikinci plana düşüyor. bir ve dört yani C şıkkı burada doğru cevabım oldu. Evet arkadaşlar, on beşinci sorumuza geldik. Türkiye'nin karma ekonomi sistemine geçtiği bin dokuz yüz otuz iki elli arası dönemde Sümerbank kurulmuş, Milli Ekonomiyi Koruma Kanunu çıkarılmış ama Teşvik-i Sanayi Kanunu bin dokuz yüz yirmi yedi e, kısmında çıkarıldığı için, yılında çıkarıldığı için bu e, alınamaz. O yüzden bir ve iki yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. on altıncı sorumuzda yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde hidroelektrik enerji potansiyeli daha verimli şekilde yararlanılır ya da kullanılır demiş. Özellikle Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da hidroelektrik potansiyelinin daha verimli bir şekilde kullanıldığını, ayrıca Doğu Karadeniz'de yine alarak bu alanları önemli olarak yine söyleyeceğimizi ya da söylememiz gerektiğini belirtelim. O nedenle doğru cevabımız A şıkkı oldu. Çünkü yükselti, eğim engebesi fazla olan yerler olduğundan e, aynı zamanda tabii baraj yapımı, e, G A P'la birlikte baraj yapımı Güneydoğu Anadolu'da arttığı için bu alanlarda önemli hidroelektrik üretimi söz konusu olmaktadır. on yedinci sorumuzda Bakanlar Kurulu'nun sekiz Haziran iki bin on altı tarihinde resmi gazetede yayımladığı karara göre Türkiye'nin bölgesel kalkınma projelerinden biri olan D A P sınırlarına hangisi eklenmiştir? Ki D A P'a son olarak eklenen ilimiz Sivas iliydi. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
on sekizinci sorumuzda alüminyum endüstrisinin ham maddesidir. Otomotiv ve uçak sanayilerinde kullanılır. Konya, Antalya, Muğla ve Gaziantep'te çıkarılır demiş. Bu bahsedilen madenimiz arkadaşlar boksit. Alüminyumun ham maddesi. Antalya, Akseki, bunun yanında Konya, Seydişehir gibi havzaların önemli olduğu yeraltı kaynağımızdır. Bu nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.